Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Seat Arona aracımıza özel beden koltuk kılıfı uyguladık. Kısalara, uzunlara ve sislere Photon Led Xenon uyguladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi farlarımız beyaz oldu. Uzunları yak abi. Sisleri yak. Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda tabii ki aracımıza özel beden koltuk kılıfı uyguladık. Kenarları deri, ortası nakışlı taytuyu kumaştan. Orta kolçağımızı da görüyorsunuz. Arka koltuklarımız. Kolçak yerlerimiz, emniyet kemer yerlerimiz, isofix yerlerimiz hepsi açık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ön koltukların arka cepleri. Airbag yerimiz burada açık. Müşterilerimizin aklına genelde airbag sorusu geliyor ama e, kılıflar özel dikim ve birebir bu koltuklara göre çizgisi çizgisine görüyorsunuz. Birlik Oto kalitesine uygulanmıştır. Birlik Oto'yu takipte kalın. Aracını seven herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.